Hemen önümde benim için en önemli 5 cihaz var. Telefonum, kulaklığım, saatim, tabletim ve laptopum. Bunların neredeyse hepsini istisnasız her gün kullanıyorum ve yine istisnasız bir tanesinin şarjı bitiyor. Aslında bu devirde bunu sadece ben değil, yani hepimiz yaşıyoruz. Bir sürü cihaz var. İster istemez bazılarını şarja takmayı unutuyorsun. Ama hiç merak etmeyin, Furkan Akman'ı izliyorsunuz. Geçenlerde Baseus'ın bu birbirinden güzel aksesuarlarını fark ettim ki Baseus, bilenler bilir, aksesuar alanında en kaliteli markalardan. Genellikle şarj odaklı ürünler seçmeye çalıştım. En merak ettiklerimden birisiyle başlamak istiyorum. Bu. Dur önümden alarak göstereceğim. Hem saatinize hem kulaklığınıza hem de telefonunuzu aynı anda şarj edebiliyor. Fakat işin güzel tarafı masanızın yanına stand gibi falan koyuyorsunuz. Tamamen kablosuz şarj ediyor. Tabii daha denemedik yani. Bayağı da büyük bir şeye benziyor. Şu şekilde açalım. Önce şarj kablomuz bizi karşılıyor. Biz zaten bu videoda bol bol şarj kablosu göreceğiz. Yani şunlardan şarj kablosu koleksiyonu falan yapacağım herhalde. Paketleme falan güzel bu arada. Bak şöyle bir kullanım kılavuzumuz çıktı. Tabii ki de bakmıyoruz arkadaşlar. Bunun içerisinden ne çıkacak acaba? Aa, bu boş, herhalde sallanmasın diye koymuşlar bunu. Baksana burada bir şey daha var. Güzel aslında. Ve ürünümüz burada. Şimdi tahminimce telefon direkt buraya geliyor zaten. Şöyle yaptığımız zaman otomatik yapışması lazım. Ha tamam. Zorlasam düşer mi acaba? Şöyle aşırı da zorlamayacağım. Sonuçta bunu böyle yapmayacağız da bayağı sağlam bir şeye benziyor. Şu kısım boş çünkü buradan Apple Watch'un şarj kablosunu kendiniz geçirmeniz lazım. Nedense bu tür şarj aletlerini hep böyle yapıyorlar arkadaşlar. Apple Watch'un orijinal şarj kablosunu kullanıyorsunuz. Bakalım. Ha, bir dakika, bunu buradan geçireceğiz. Tamam. Şimdi bu şekilde döndürüyoruz. Kablonun uzunluğu tam yetecek gibi. Şöyle taktım. Alt taraftan da kapağını kapatacağız. Bu kapak olayı tamamen bunun içinmiş anladığım kadarıyla. Hadi bakalım, ilk defa deniyorum. Şöyle saatinizi koyacaksınız. Saatin şarjı da hiç yokmuş. Bak yeni açılıyor. Sonra telefonumuz. Bakalım bu da hemen şarj olacak mı? Evet, bu da şarj olmaya başladı. Ve en sonda kulaklığımız, şöyle koydum. Bunun da ışığı yandı. Tertemiz arkadaşlar. Kabloya takma derdi yok. Tabi dikkat ettiyseniz tabletimiz veya laptopumuz için bir çözüm değil. Şimdilik telefon, saat ve kulaklık üçlüsü, yani gündelik yaşantında yanında gezdireceğin cihazlar için. Bu cihaz çok hoş. Ben yatağımın yanına dediğim gibi bunu koyacağım. Şimdi bunun daha da merak ettiğim çok farklı bir versiyonu var. Bu sefer yatağınızın yanına koyacağınız kocaman bir istasyondansa çok daha küçük bir versiyonunu yapmışlar. Ama tek bir kablosuz şarj yeri var. Ve anladığım kadarıyla bu sadece şarj aleti değil arkadaşlar. Aynı zamanda bir dakika, çok tatlı stickerlar çıktı. İlginç bir detay yani, övsem mi ne desem bilemedim. Ne diyordum? Aynı zamanda bir USB hub gibi de kullanılabiliyormuş. Mesela laptopuna takıyorsun, işte flash bellek de takabiliyorsun, ekran falan da bağlayabiliyorsun. Aa, hafıza kartı yeri de var. Bir dakika, beklediğimden çok daha farklı bir ürün bu şu an. Ön tarafında USB ve Type-C yeri bulunuyor. 10 gigabit veri aktarımı Yapabildiğini söylemişler. Arkada bir USB yeri daha, bir Type-C ve bir de HDMI portu var. Bol bol port koymuşlar yani. Ve bence bunun en güzel tarafı bakın şu şekilde. Burayı açıyorsunuz. Hatta böyle yukarı falan da kalkıyor. Bu kadar işleviyle birlikte telefonunuzu da şarj edebiliyor. Şimdi bunu hemen laptopumu getirerek deneyeceğim. Tam laptopluk bir ürün. Diyelim ki şu şekilde açtım. İşlerimle uğraşıyorum. Ve bunu hemen laptopuma takıyorum arkadaşlar. Artık bir yandan laptopumla çalışırken bir yandan şöyle telefonumu şarj edebilirim. Hatta burayı istediğim gibi ayarlayabildiğim için bakın telefonumu yan çevirip ikinci bir ekran gibi bile kullanabilirim. Şimdi asıl merak ettiğim farklı bir cihazımı da şarja takabilecek miyim? Hemen Apple Watch'umun kablosunu da öndeki yere takıyorum ve heyecanlı an şu şekilde saatimi getirince saatim de şarj olmaya başladı. Şimdi hem telefonumu hem saatimi şarj ederken yan taraftaki hafıza kartı bölümünü kullanacağım. Bakın şuradan hafıza kartımı takıyorum. Bakalım laptop okuyacak mı ve okudu. Şöyle üst kameraya göstermeye çalışacağım. Şu anda hafıza kartının içindeyiz. İşin bittiği zaman da laptopundan alıyorsun, çıkarıyorsun. Şu şekilde katlayıp istediğin yere götürüyorsun. İnanılmaz bir şey. Tabii böyle cebine atıp taşıyacağın bir şey değil de çantanda rahatlıkla gezdireceğin bir ürün. Özellikle de laptopunla falan iş yapıyorsan ama sıkı durun. Çünkü bu ürünün elimde çok daha gelişmiş bir versiyonu da var arkadaşlar. Bakın zaten diğeriyle kıyaslıyorum. Kutusunun boyutu falan çok daha büyük. Aynı zamanda burada 140 watt yazıyor. Ve ekranı falan var. Ekranı ne işe yarıyor göreceğiz. Bu biraz daha sabit kullanmak için gerçekten en ihtiyacım olan ürünlerden birisi bu arada. Umarım kutuda anlatıldığı gibi çıkar. Kutu bayağı zor açıldı. Bak zor açılan kutularda beklentimi daha da çok yükseltiyorum. Zaten fark edebileceğiniz gibi daha da özenilmiş bir kutuyla karşılaşıyoruz. Öncelikle bizi bu sefer kapkalın bir kablomuz karşılıyor. Bununla cihaza güç sağlayacağız. Hemen cihazımızın kendisine gelelim. Şu şekilde çıkarıyorum. iPhone kutu açılımı yapıyor gibi hissediyorum bak. Dur bir tane daha jelatini var. Tamamdır ve cihazımız bu. En güzel detayı şimdiden gösteriyorum. Hazır mısınız? Uzayabilen bir kablosu var. Type-C ve buradan 140 watt verebiliyor. İşiniz bittiği zaman da mıknatıslı bir şekilde oturuyor arkadaşlar. Diğerinde bulunan telefon şarj bölümümüz bunda da bulunuyor. Fakat bu sadece böyle öne doğru açılıyor diye anladım. Bakalım yine yan pozisyonda falan rahat kullanılıyor mu? Yo, yine gayet rahat kullanılıyor aslında. Şöyle hemen arkasından güç kablosunu takıyorum ve ekranımız geldi. Bu ekran ne alaka demeyin, şimdi bayağı güçlü bir cihaz ve bayağı fazla şey bağlayabiliyoruz. Dolayısıyla buradan watt değerlerini falan takip edebileceğiz. Kulaklığımı takacağım. Bakalım ne olacak? Bak watt değerimiz yavaş yavaş yükseliyor. 0,1 yazıyor. Sadece 1 watt mı harcıyor? Anlayamadım. Dur saatimizi de takalım. Bakalım ne olacak değer. Ve gördüğünüz gibi yaklaşık 2-4 watt'a falan çıktı. Şu an 2 watt'ta. Peki telefonumuzu takalım. Telefonu takınca bayağı bir yükselmesi lazım. Ve şu an 11-16 watt'a yükseldi. 20 oldu. 24 oldu. Bu da demek oluyor ki telefonumuzu hızlı şarj ediyor ve buradaki değer gerçekten de doğru. Bak mesela telefonu kablolu değil de şöyle kablosuz şarj edersem mantıken daha düşük bir wattta çalışması gerekiyor. Ve aynen de öyle oldu. Bak şu an 9 wattlarda falan. Bir dakika, peki buna getirip laptopumuzu da takarsak arkadaşlar laptopum bayağı zor.
Zorlaması lazım. Anında yükselmeye başladı. 50 wattlara çıktı. Buradan sürekli değerleri takip etmek aşırı eğlenceli bu arada. Neden bu kadar keyif alıyorum bilmiyorum. Gördüğünüz gibi taktığınız cihaz sayısına göre akıllı bir şekilde kendi değerlerini ayarlıyor ve otomatik bir güç dağılımı yapmış oluyor arkadaşlar. Hatta yan tarafında bir tuşu var ve buna bastığımız zaman hangi kablodan ne kadar watt çıkış yaptığını da gösterebiliyor. Mesela şu an bir tanesi takılı. Şöyle ikinciyi takalım. Görüyorsunuz ikincide bu sefer apayrı bir değer çıktı. Ve tekrardan şöyle toplam değere de dönebilirim. Bu tam böyle gerçekten masanıza koyup her şeyinizi şarj edebileceğiniz bir istasyon gibi bir şey ama daha demin bu cihazın üst modeli falan diye tanıttım. Aslında çok farklı amaçlara hitap ediyorlar görebileceğiniz gibi. Bunun mesela HDMI yeri, laptopunuzda kullanabileceğiniz hub, işte hafıza kartı okuyucusu gibi ekstra detayları var. Dolayısıyla bunlara ihtiyacınız varsa zaten bunu almak zorundasınız ama sadece şarj odaklı düşünüyorsanız bence bu cihaz çok iyi. Hatta piyasada örneği var mı bilmiyorum. Gerçekten alabileceğiniz en iyi toplu şarj aleti falan olabilir. Bu cihazı geçmeden aşırı hızlı şarj yapabildiğini iddia eden bir kabloyu da deneyeceğiz. <laughs> USB'den Type-C'ye 100 Watt'a kadar hızlı şarj ve 480 megabit veri aktarımı. Gerçekten böyle bir kabloya ihtiyacım var. Rengi de mavi mi acaba yoksa kutuda mı öyle? Yok, gerçekten maviymiş. Full kumaş sarım. Şimdi bu 100 Watt destekliyor da ben bunu hangi cihazda deneyeceğim ya? Şu geçen incelediğim oyuncu telefonunda deneyeyim. 100 Watt'a çıkmayacak zaten de en azından çıkabildiği kadar çıksın. Şu şekilde takıyorum. 6 Watt gösteriyor çünkü şarjımız %100 dolu. Abi inanılmaz ya. Neyse bunu mecbur bir power bank'i falan şarj ederken test edeceğiz. Çok da iyi oldu, bir dakika. Çok hızlı şarj etmeye ihtiyacım olan devasa bir power bank var. Üzerinde zaten süper hızlı şarj yazıyor ama süper hızlı şarj dediği bu arada 22,5 Watt. Kablomuz 100 Watt destekliyor. Neyse deneyelim yine de. Şu şekilde kutumuzu açıyorum arkadaşlar. Bayağı ağır bu arada ya. Şöyle incecik bir kablomuz çıktı. Hani kimse sanırım bunu kullanmayacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden geçiyorum bunu. Gelelim powerbank'imizin kendisine, tuğla gibi powerbank. Neden tuğla gibi? Neden olacak? Çünkü 30.000 miliamper. Yani bunu her türlü cihazınızı şarj etmekte kullanırsınız. Yine ekranımız var. Bakalım yüzde kaçmış? %83 şarjımız var. Hadi yine de şöyle şarja takalım. Taktım ve 14 Watt'ta başladı. Bunun da temel sebebi biliyorsunuz bir şeyin şarjı yükseldikçe şarj olma hızı yavaşlıyor. O yüzden biz bunu geçip aha yine sticker'ımız çıktı. Dur bunu da saklayayım, kullanırım bir yerde. Bir şeye çok şaşırdım. Bak iki tane USB bir Type-C girişimiz var. Bir de micro USB koymuşlar. Hani başka kablon kalmazsa bununla da kullan diye herhalde. Yani hiç yoktan iyidir. Tabii biz önce telefonumuzu şarja takacağız. Hemen şarj olmaya başladı. Şimdi saatimizi takacağız fakat takamıyorum çünkü bir tane Type-C yeri var. Maalesef USB bir kabloya ihtiyacımız var.
Var mı yanımda şu an? Yok ama çok garip bir kablo var ya. Bunu da mı göstersem? Bak çok fena gösteresim geldi şu an. Bu işte tam da şu kablo karmaşasını çözüme kavuşturan bir kablo. Ama Çin malı makaralı kablolar gibi düşünmeyin. Onların kaliteli versiyonu çünkü bu da 100 Watt'a kadar destekliyor. Bak bunu laptopumla deneyebilirim. Type-C'den Type-C. Gerçekten laptopu şarj edebiliyorsa çok büyük olay olur benim için. Malzeme kalitesi bayağı iyi bu arada bunun. Ve ne kadar uzuyor? Oha bayağı uzuyor. Dur bakayım laptopumu şarj edecek mi hakikaten? Çok merak ettim. Şöyle bir ucunu buna, diğer ucunu da buradan takıyorum. 85-90 watt, 90 watt'tayız şu an. Hakikaten kutuda yazdığı gibi 100 watt destekliyor arkadaşlar ve makaralı bir şarj kablosu. Tam tatillerde falan yanına götürmelik bu arada. Neyse masa çok dağıldı. Powerbank'imize geri dönelim. Konudan konuya atlıyorum. Ürünler çok ilgimi çektiği için. Powerbank'imiz 22,5 watt arkadaşlar. Muhtemelen tabii ki de laptopumuzu şarj etmeyecektir. Yine de deneyelim. Ne yapıyor? He tamam. Güç kaynağını güç adaptörünü alıyor. Aslında yine zor zamanlarda laptopu idare ediyor. Sadece şarj etmiyor. Fakat aynı anda tabii ki de mesela tabletimizi, telefonumuzu, diğer cihazlarımızı şarj edebiliyor. En güzel tarafı 30.000 mAh olduğu için tepe tepe kullanıyorsun. Keşke iki tane USB yerine daha fazla Type-C bölümü olsaymış. Bu yüzden ekstra USB kabloya ihtiyacınız var. Ek bir detay olarak belirteyim. Eğer size çok büyük ve kaba geldiyse merak etmeyin, alternatif bir çözümüm var. Bu evet minnacık bir powerbank. Ya şu an kutuda bir şey yokmuş gibi aşırı derecede hafif. İşin en güzel tarafı kablosuz şarj yapabildiğini iddia ediyor arkadaşlar. Zaten 5000 mAh yani 10.000 falan olmasını beklemiyorduk. Bunu telefonunuza takacağınız yedek bir batarya gibi düşünün. Ekranımız falan yok ama alt tarafta şöyle şarj göstergemiz var. Bakın şu an iki diş varmış. Hemen telefonumu getiriyorum. Otomatik şak diye arkadan yapışıyor ve şarj olmaya başladı. Bu haliyle bile kullanılır bu arada elinizde. Şuna baksanıza. Telefonunun şarjı bitti, zorda kaldın. Hemen arkayı yapıştırıyorsun. Telefonu böyle kullanmaya devam ediyorsun. Tek bir eleştirim var. Keşke stand olarak da kullanılabilseymiş. Bence güzel olurmuş. Yani cihazın arkasında zaten bunu takıyorum. Buradan hafif bir standlık bir şey açılsa böyle bunu kullanabilsem. Aslında şey yapılabilir bak, sonradan yapıştırmalı standlar var ya, buraya yapıştırırsan öyle de kullanılabilir. Ama yine de bu çok küçük kardeşim. 5000 mAh, 20 watt, biz bunu ne yapalım? İşte o yüzden tam bu ikisinin arasında açık ara favorim bir powerbank daha seçtim. Bakın tam 10.000 mAh. Hani eğer bu kadar büyük istemiyorsan veya 5 kadar da küçük istemiyorsan ideal bir rakam. Ve en güzel tarafı 45 watt arkadaşlar. Bu da demek oluyor ki bazı laptopları bile şu küçük boyutuyla idare edebiliyor. Hadi canım sen de diyorsanız deneyeceğiz, merak etmeyin. Şu şekilde açtım. Oo, bunun kutusu böyle çekmece gibi daha güzel olmuş. Şöyle Jelatinimizi de açıyorum. Bak bu gerçekten mantıklı bu arada. Elinde şöyle gezdiriyorsun. Bak şuradan çektiğin zaman normal bir kablo gibi kullanıyorsun. Tabletimi zaten çok rahatlıkla şarj etmesi lazım. Yine de bir deneyelim. Şu şekilde taktım. Hop, zaten şarj yüzdemiz de yazıyor. Aa, bunu ekranlı yapmışlar. Tabii muhtemelen bunu birçok kişi cihazlarını toplu şarj etmek için kullanacak. 45 watt bu tür işler için gayet ideal bir değer. Telefonumla tabletimi aynı anda şarj ederse bana yeter. Bak şu an telefonum şarj oluyor. Sırada tabletimiz var. Klavyesinden çıkarayım, şöyle tokuyorum. Tabletimiz de şarj oluyor. Şu an hem telefonumu hem tabletimi aynı anda şarj edebiliyorum. Boyuta bakın arkadaşlar. Küçücük powerbank. Powerbanklerimiz bitti. Masamız da çok dağıldı ya. Ürünleri anlatmaktan masayı toplayamıyorum. Oh be, masayı iyice temizledim. Şöyle kalan ürünlerimizi de toparlayayım. 2-3 tane farklı ürünümüz de var. Fakat önce şarj adaptörlerimize bakalım. Full powerbank kablo bilmem ne. Abi adaptör nerede değil mi? Bir küçük bir büyük var. Biri 20 watt, biri 65 watt ve 65 watt olan aynı anda 4 cihazı şarj edebiliyor. Şu mini olanına bir bakacağım önce. Biraz daha büyük bekliyordum. Hakikaten de miniymiş bu. Kameradan çok yansıtamıyor olabilir ama bak prize taktığın yer cihazın gövdesinden daha büyük. Ve en güzel yanı kutuda da yazdığı gibi ısıyla alakalı farklı teknolojiler kullanılmış. Oldukça güvenli olduğu söyleniyor. Güvenliğe önem veriyorlar arkadaşlar. Baseus gibi markaların avantajı bu. Yani çakma şarj adaptörleri falan biliyorsunuz riskli. iPhone 15'i mesela 30 dakikada sıfırdan %56 şarja getirebiliyormuş bu boyutuna rağmen. Gelelim 65 Watt'a. Tabii ki çok daha büyük bir cihaz bizi karşılıyor. Ama objektif bir şekilde hala çok kompakt. Bak iki tane Type-C yerimiz var. Şu sağdakine telefon, soldakine laptop takacağız. USB yerine akıllı saat simgesi koymuşlar. Ekstra bir USB yerimiz daha var. Ve bunun içerisinden bu sefer güzel bir şarj kablosu çıktı. Bak bunu kullanırım işte Type-C'den Type-C'ye. Hemen prizimizi getirelim. Zaten 65 Watt olduğu için bir sürü cihazı aynı anda şarj edecektir. Yani hepsinde tek tek bunu denemeye gerek yok da. Benim için en önemlisi laptop. Tabii ki de MacBook Pro'yu şarj etmeyecek. Ama şu boyutlarda bir laptopu muhtemelen rahatlıkla şarj edecektir. Şöyle bakalım. Evet, şu anda şarjımız oluyor. Yani demek oluyor ki yanında tek bir adaptör götürerek laptopun dahil her şeyini şarj edebilirsin. Bu da bunun araba versiyonu arkadaşlar. Bu sefer 40 watt ama arabanızın çakmaklığından şarj olabiliyor. Tek deneyemeyeceğim ürün bu olacak bu arada. Sadece malzeme kalitesine falan bakacağım. Çünkü benim Tesla'da zaten hani yeterince iyi şarj ettiğini düşünüyorum. Özellikle böyle eski bir arabanız varsa boyutu da bayağı küçük bu arada. Veya yeni bir arabanız varsa ama şarj olma hızı azsa bunu kullanabilirsiniz. Yine hem USB hem Type-C hem de aynı anda iki cihazı şarj edebiliyor. Bu arada belirtmeden de geçmeyeyim, tamamen metal yapmışlar bunu. Ve son olarak 3 tane farklı ürünümüz var dedik. Bu eski arabamda gerçekten çok işime yarardı ya. Arabanın direkt üstüne oturuyor ve aşağıya doğru telefonunuzu tutarak navigasyonu falan çok daha rahat görmenizi sağlıyor. Ben öncesinde bu klimalara takılan araç tutucularından kullanıyordum ama sürekli boş yere oynuyordu. Onun yerine böyle kaliteli bir şey tercih edilebilir. Bak burada kilit mekanizmamız var. Şöyle açılıyor.
Bu şekilde kilitliyorsun. Ve arkası yapışkanlı he. Ben sadece vakumlu zannettim, ondan dolayı bunu koymuşlar. Ayrıyeten klima aksesuarını da koymuşlar. Bunu buraya takıyorsun. Direkt arabanın havalandırma yerine de takabiliyorsun. Ben bunu çok sevmiyorum. Şöyle tuşuna basınca otomatik açılıyor. Şu şekilde de kilitliyorsun. Tek eleştirim keşke MagSafe'li olsaymış. Gerçi eski telefon kullananlar var. İlla ki MagSafe'siz telefonu olanlar var. Onlar için daha mantıklı olabilir. Şimdi Baseus'ın iPad kılıfına bakacağız. Açıkçası Baseus'ın daha öncesinde şarj adaptörleri, kablolarını falan almama rağmen ilk defa bir kılıfını deneyeceğim. Şöyle hemen çıkaralım. Sanırım bayağı farklı fonksiyonlarda kullanabileceğimiz bir kılıf. Her taraf jelatin doldu bu arada. Ve şu stickerlardan, dediğim gibi ben bunlardan koleksiyon yapacağım. Şimdi hemen iPad'imizi getirelim. Normalde şöyle klavyeli kılıfıyla kullanıyorum ama aslında bu kılıf değil. Böyle kocaman bir şey elinizde kalıyor. Bu tarz bir kılıfa açıkçası ihtiyacım vardı. Aa, kalem yeri var. Bende kalem yok ama olsaydı bakın tam üst tarafa şu şekilde kalemini de yerleştirebiliyorsunuz. Onun dışında çok iyi oldu. Otomatik açma özelliği var mı? Bak şöyle kapatıyorum. Bir dakika, iyice emin olmam lazım. Şöyle ucundan bakacağım. Tamam, otomatik açıyor. Bak normal şu şekilde de kullanabiliyorsun. Aşağıya doğru da kullanabiliyorsun. Mesela kalemini aldın, bu şekilde yazabilirsin. Veya dikey olarak bile bakın şu şekilde kullanabiliyorsun. Yatayda böyle de olabiliyor. Kılıf her türlü şekle giriyor arkadaşlar. Ve gelelim son ürünümüze. Benim için gerçekten en beklemediğim ürün bu oldu. Çünkü bu bir aksesuar değil, güvenlik kamerası arkadaşlar. Hem de yapay zekalı bir güvenlik kamerası. Evinizi böyle çok uzaktan telefonla falan izleyebiliyorsunuz. Kanalda yıllar önce buna benzer bir şey incelemiştim ama çok uzun zamandır bu kadar gelişmiş bir kamera incelemiyorum. Stüdyoma lazım. Baksana, hareket algılayınca takip ediyormuş ve 3K çözünürlüğü varmış. Güvenlik kameraları genelde siyah beyaz böyle kalitesiz falan oluyor ya. İşte ona karşı koyan bir kamera diyebilirim biraz 3K çözünürlüğüyle. Şekli bu. Normal güvenlik kamerası. Bunu isterseniz evinizin işte bir köşesine falan takabiliyorsunuz veya direkt bu şekilde bırakabiliyorsunuz. Duvara falan takacaksınız. Onun için vidalarımız, aparatlarımız ve kablosu çıkıyor. Muhtemelen prize takılı tutacaksınız. Dur, o kadar power bank inceledik. Power bank'imize takalım. Alın size arkadaşlar. Kameranızı bayağı uzun süre götürecek power bank. Gerçi kullanmazsınız da hadi yine de kullanalım. Ve kameramız telefona bağlandı. Bak robot gibi kafası hareket etmeye başladı şimdiden. Şimdi şuna basınca görüntümüzün gelmesi gerekiyor. Ses de geldi bak. Alo. Sesim geliyor mu? Ses deneme. Ses bayağı bir yankı yapıyor, o yüzden kapatacağım ama evinize hem duyup hem konuşabiliyorsunuz. Görüntü bu şekilde ve şöyle elimle kontrol edebiliyorum bak. Aynı zamanda insan tespit edildi diye bildirim gönderiyor. Diyelim yurt dışında falansın.
Öyle evinde insan tespit edilince otomatik söylüyor. Gece görüş modu var arkadaşlar. Otomatik açılıyormuş normalde ama bakın ben açtığım zaman şu an bu siyah beyaz görüntü şöyle zifiri karanlık bile olsa içeriği bana gösterebiliyor. Tekrardan bunu kapatalım. Anında kayıt alabiliyorum. Şu şekilde fotoğraf çekebiliyorum. Hatta görüntüyü tam ekran bile yapıp izleyebiliyorum. Bayağı net bu arada. Alarmı falan da varmış. Şu an saat bayağı geç. Alarmını çalıştırmayacağım. Bak geçmiş kayıtlarını falan bile görebiliyorsun. Ne zaman kim tespit edildi, fotoğrafını falan çekiyor. Saatini yazıp sana gönderiyor. Bence her eve lazım bir ürün. Bayağı bir şey inceledik. Uzun zamandır toplu inceleme yapmıyordum. İyi geldi. Özellikle şarj problemimi bu videoda çözdüm diye umuyorum. Siz neler düşünüyorsunuz? Siz de bu ürünlerle ilgili fikirlerinizi yorumlar kısmında yazın. O zaman ben artık kaçıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.